Çizgisini bozmayıp bizimle bu yolda yürüyen arkadaşlara selamlar olsun efendim. Ee, şimdi bildiğiniz üzere bizim ta öncelerden bir tane V S'li kara büyümüz vardı. Kara büyümüzün içinde o zamanlar e, sadece H P versin diye bir tane yeşim almıştım. Kusursuz bir yeşim. Şimdi olayın aslını anlatıyorum size. Bedensel e, savaşçımda da elli beş tane ejderha alevi vardı. Dedim ki ben bunu seksen bir yapsam, yeşime vursam nasıl olur? E, tabii bunları söylüyorum ama biz bunları yaptık. İcraatını geçirdik. Şöyle. Böyle bir efsun geldi. Tatlı mı tatlı. Hoş bir efsun bence. Şimdi bunun çift H P olmasına bazı arkadaşlar önem gösteriyor. Ama benim oradan gelecek iki K, iki buçuk K, e, onlara ihtiyacım yok. Diğer H P'li olan bu sefer bizi yorar. Bunun üstüne bir ton para koymamız gerekecek. Bunu alır takarız. O, yani yarın bir gün belki otomatik hava attığımız zamanlarda H P absorbe işimize yarayabilir. Ondan dolayı simyacıya geldik. Şöyle marketi aç. Şunu alalım bakalım nereye geldin. Heh. Şöyle <clears throat> bu arada bizim yeşimin sesimiz kıçımıza kaçtı. Bizim yeşimin aynısının kusursuz hali, bak yerleri bile aynı. H P yenileme, H P absorbe aynısı. Bunu alabilir miyiz? Bak bunu vermedin, bunu vermedin, bari bunu ver. Aa, bunu da vermedin. Neyse, sağlık olsun, canımız sağ olsun. Şöyle üçüncü kusursuzumuzu kusursuz, <laughs> üçüncü kusursuzu panele yerleştiriyoruz. Hop, taktık. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle set bonusuyla kaç K P veriyorsun sen? beş bin yedi yüz H P, on dokuz H P absorbe, rüzgarın gücü on dokuz on dokuz falan filan, çok tatlı oldu. Panelde üç tane kusursuzumuzu halletmiş olduk. Kaldı üç tane. Ametisti büyük ihtimal mat takarım. Ee, ya da yani mat, ya mat takarsın ya mükemmel ya kusursuz takarsın zaten. Parlak tertemiz çoğu Metin iki oyuncusu diğer simyalarda da geçerli olmak üzere. Parlak tertemizi takan çok nadirdir yani. Genellikle ya mat takarsın ya mükemmel ya da kusursuz takarsın. Benim şu an bütçem mata yeter. Ben mat takarım. Bunları tabii ki de e, Grena'nın kusursuzu üç yüz elli won. Grena'yı hallederiz. E, biz zorlayacak simyamız da on x. on x'ler pahalı, bin dört yüz küsür wonlarda. Bu arada silahımız neden yok diye merak eden arkadaşlar varsa ki silahımızı sattık arkadaşlar. Alan arkadaşlara tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Paramız iki üç saat içerisinde e, hesabımıza gelecek. Yani arkadaş iki üç saat içinde ödeme yapacağım sana dedi. Güvendiğimiz bir sıkıntı olmaz. O geldikten sonra biz de e, Kıyanit Yelpaze'ye geçiş yapacağız. Kıyanit Yelpaze'yi aldıktan sonra boss keserken görüşmek üzere.
Beyler şimdi Halit abimizden şöyle kıyanet yelpaze alacağız artı altı. Eğer ki bunu artı dokuz yaparsak kendimiz kullanacağız. İnşallah artı dokuz yapabiliriz. Yani artı sekiz bile yapsak şu an için yeterli olur. Şöyle nasıl gidiyor anahtarı şey yazmış. Ben de abi yazayım. Şöyle bende altı metal, iki demirci, iki tane de ritüel var. Ee, biraz zor basayım mı yazayım da şöyle. Biraz zor geçiyor. Şimdi ben bunu basıp da yakarsam sıkıntı. Benim şansıma güvendi. Evet, yandı maalesef. Artı beş oldu. Şimdi bunu tekrardan artı altı yapmak lazım. Beyler şöyle rit-, ritüelle basacağız artı yediye kadar. Getirtti abi bunu şimdi. Abi bizim de hiç şansımız yok ama.
Lan yoksa. Lan.
Tekte artı sekiz. Tek. Çok güzel oldu. Tekte artı sekize vurduk. Beyler artı sekize tek attık. Şöyle acaba artı dokuza da tek atar mıyız? Kıyanite artı dokuza tek. Hop. Yani geçmedi. Beyler şimdi metalle kaldığımız yerden devam edeceğiz. İnşallah şu altı tane metalle artı dokuz yaparız. Birinciyi vurduk. Yandı. Az şöyle dolaşalım edelim. İkinci de yandı. Yapma. Hızlandırdık. Yandı. Yandı. Son iki metal kaldı. Şöyle. Hadi oğlum. Artı dokuzu çok sıkıntı bunun ya. Cidden çok sıkıntı. Heh. Sıkıntı. Beyler depodan yedi tane daha büyülü metal bulduk. Metalle biraz zor geçiyor ama yani şu an ritüel yok. Mecbur metalle. Yeterli yank yok dedi. Şöyle yank aktardık. Hop.
Lan.
Hop. Abi çok güzel ya. Cidden çok güzel. Hiç yormadı. Hayırlı uğurlu olsun beyler. Beyler yelpazenin soylusu da hazır şöyle. Üst efsunu da on iki zeka on iki çevik. E, kritik yok.
Yelpaze hayırlı uğurlu olsun. Sadece zırh ve kask kaldı soylu olacak set etkisi için. Onları da halledersek e, güzel bir şekilde artık farma başlayabiliriz. Halit abinin şöyle artı on üç yılan zırhı var. Şunu deneyeceğiz. Bizde beş tane metal kalmıştı. İnşallah e, buradan da geçiririz. Artı on dört olur inşallah. Şöyle hop. Birinciyi bastık, yandı. Şöyle az farklı totemler yapalım. Hop. Bu da yandı. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da yandı. Hadi ya. Son. Son metal. Geçer misin artık? Hop. Maalesef. Beyler şöyle on üç tane daha metal çıktı. İnşallah artı on dört olur diyelim bari. on üç taneyle hop. Yandı. Direkt peşine vurduk. O da yandı. Ay taşı var. Hop. Yandı. Oo, paso yakıyor arkadaş. Beyler şu an e, para kalmadığı için son üç tane daha şöyle deneyeceğiz. Yani inşallah artı on dörde geçer. Çok zorladım. Silah geçti kolayca. Artı on dört yani o da gitti. Son. Hop. Bu abi hepsini yaktı. Çok kötü. Maalesef abi başaramadık. Değil mi? Kafka yüz yirmi. Abi ya ben de direkt bakıyorum, görüyorum buradan. Güzel olsun. Şöyle <laughs> verdim, yok diyor. Almayınca kapattım. Bir yerden şöyle sesi de açalım, efektleri. Heh. altı kere daha zırhı deneyeceğiz. İnşallah artı dokuz şey <laughs> art artı on dört olur, artı dokuz diyorum bak. Birincisi yandı. Haydi oğlum be. Yapma. Geç artık. Bu kadar zorlama ya. Bu da yandı. Bu da yanacak zaten. Yok. Hepsini yaktı. Maalesef ne var ne yoksa. Üzgünüm abi. İsterdik gönül on dört olsun ama maalesef.
Vallahi geçmedi abi. Beyler, yılan zırhı artı basımından sonra cennetin gözü kolye biraz size garip gelebilir. Ee, ama inanın ki bayağıdır canım şu kolyelerden basmak istiyordu. Yani ne olur keyfine biraz da. Artı dokuz olsa da çok bir para etmiyor. bir, bir buçuk won kadar bir şey. Ama ben böyle böyle kolyeleri, ne bileyim ayakkabıdır, küpedir, bunları basmaktan keyif alıyorum. Tabi geçerse, artı dokuz olursa daha güzel keyif alıyoruz. Şöyle kaç oldu? iki, üç tanesi artı sekiz. Güzel. Bunların yarısını kendim elli beş levellik savaşçıdan düşürdüm. Yani cadıyı bu hesaptan attım. Kanamayı verdim. Diğer hesaptan düşürdüm. Birazdan da pazardan çektik. Şu an tanesi on M gibi bir şey bunların. dokuz dokuz yüz falan koymuşlardı. Dedim bunları satacağıma kendim basarım daha iyi. Bir de şöyle iki üç tane artı dokuz geçerse çok tatlı olur. Maliyeti ne kadardır? İncileri artı basmaları sayma. Onlar zaten mevcut. Pek bir şey değil yani. on beş tane falan kolye aldım desem bir buçuk wonluk bir kolye almışımdır. Yani bu bir buçuk wonluk kolyede bana iki tane artı dokuz geçirmesi lazım ki birini masrafa, birini de kendi karımız olsun. Bu arada silahın efsununu değiştirdim ben. Göstereceğim şimdi size silahın efsununu. Yani üst efsunu değiştirdik. Tam istediğim gelmedi ama idaretenlik kalır gibi. Eskisi daha mı iyiydi onu da bilmiyorum. Şu kaç tane oldu? on tane burada var. dört tane burada var. Şöyle artı dokuza ön taraftan başlayalım. birde sıfır, ikide sıfır, üçte sıfır, dörtte bir. Şuradan beşte bir, altıda iki, yedide üç. Güzel geçti bu arada. sekiz, dokuzda dört. Çok güzel. Geçer misin lan bir tane daha? Bir tane daha geçsin benim için yeterli. Hop. Bunlardan birisi artı dokuz olacak. Aa, bu artı dokuz oldu. Aa, bu da yani. Kaç tane? dört tane. Güzel. Ee, silahın efsunu şöyle. on iki zeka, on delici, beş kritik. Gönül isterdi ki delici beş, kritik on olsun.
Ork yirmi, şeytan on. Yani neredeyse bütün oranlar tam gelecekmiş. Sadece şeytanla kritik, yani önemli olanları, benim için önemli olanları düşük vermiş, diğerlerini yüksek vermiş. Başka Efsun'u değiştirdiğimiz bir şey, zırhı değiştirdim. Kask, şöyle bir tane kask var soylu. dört saniye buzun gücünü al, otuz beş S T R. Bir de şurada şimşekli kask var. Bu da on yarı on beş şimşek, düşük rütbe, kırk saldırı değeri. Zırhın efsunu bozdum. Güzel bir şey gelmedi. Şu an sadece yirmi bir uzunda durduk. Ne bileyim hidra falan keseriz, anahtara falan gideriz de <clears throat> şimşek yok işte üstünde. Çok da sorun çıkartacağını düşünmüyorum ya on beş şimşeğin. Güzel bir şey yakalayamadık maalesef buna. Silah fişine de şöyle on iki zeka yirmi bir getirdim ama kritiklisi cidden gelmiyor. Bekle şimdi senin peşine düşeceğim ben. Aa, yakaladım seni. Gel gel buraya. He? Ya. Böyle yakalarlar adamı kardeşim. <laughs> Açamazsın. Gel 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 buraya gel. Ya gel bir şey diyeceğim vallahi gel. Bak be, beni görmemek için şu arkadan gidiyor kardeşim. Bak bak bak. Hadi gidip yakalayalım onu. Bak burada. Gel buraya gel. Yakaladım. Ne oldu? Daha demin vuruyordu hasar. Şimdi hasar çıkmıyor. Arkadaş ya. Beyler videomuzu da burada sonlandıralım. Bayağıdır e, şaman videosu gelmiyordu. Hepinizden çok özür dilerim. E, iki günde bir şaman videosu atacağım diyorum hep. Ama vaktim olmuyor çalıştığımdan dolayı. Yani ne kadar video çekebilirsem onları paylaşmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Yeni sunucuya fazla girmeyeceğim. Yeni sunucudan e, başlayıp app'leri aldım. Yani ne kadar app kasabilirsem kasmaya çalıştım. Onları Bagcanama'ya geçirdim. Şamanı güçlendirdik. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Diğer şaman videolarında görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın.